Herkese merhaba ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte benim aracıma R-Link 2 sistemine igo Here 2021 Q2 haritasını yükleyeceğiz. Benim navigasyonumdaki harita crackli. iGo Here'ın 2021 Q2'si daha yeni çıktı. Önce size harita sürümümü göstereyim. Şöyle göstereyim. Bu orijinal harita içeriğini gösteriyor. Ayrıntılara girdiğimde size göstereceğim. 2020 Q4 var en son. Haritalar ve Türkiye'ye gelelim. Şu joystickle hızlı geleyim. İşte bakın, Türkiye 2020 Q4. Şimdi ben bunu yaptığım kendi haritamla, yani 2021 Q2 ile değiştireceğim. Bunun için SD kartı takıyorum. Siz USB'de kullanabilirsiniz. Yani en fazla 32 GB kapasitesi olacak bunun ve FAT32 ile formatlanmış olacak ve bu cracklenmiş haritayı yüklemek için öncelikle cracklemeniz gerekiyor. Cracklerken de R-Link 2 yazılım sürümünüze uygun olan versiyonu kullanmanız lazım. Uygun crack programını kullanmanız lazım. Aksi halde hem orijinal haritalarınız gider hem de crackli haritayı yükleyemezsiniz. Hata verir. Yazılım yükselteceğinizde mesela versiyon 7'desiniz. 8'e geçtiğinizde bu crackli haritanın üzerinde olmaması lazım. Yani bunun crack yaptığınız dosya gibi bir de crack'e kaldırma dosyası var. Önce crack'e kaldırmanız, daha sonra orijinal haritayı yüklemeniz, R-Link 2 yazılım sürümünü yükseltmeniz ve daha sonra crackli harita kullanmaya devam etmek istiyorsanız crack yapıp crackli haritayı yüklemeniz gerekiyor. Ben şimdi SD kartı ittirdim. Evet, şimdi harita güncelleme diye söyleyecek. Motoru çalıştırıyorum. Veya zorlamalı kontak da yapabilirsiniz. Bu söylediğim şeylerin hepsini ben kanalımda nasıl yapıldığını paylaştım. R-Link 2 versiyon yükleme, harita yükleme, crack yapma, crack kaldırma, crackli harita yükleme, zorlamalı kontak nasıl açılır? Bunlar ve daha fazlası kanalımda var. Oraya bakarak siz de yapabilirsiniz. Şimdi 2007 12 diyor ama aslında yüklenecek olan 2021 Q2. Ve dosya küçük olduğu için hemen yüklenecek. Orijinal haritayı yüklediğinizde 30-35 dakika kadar sürüyor. Çünkü 8 GB'ı bulabiliyor bu dosya. Ancak dediğim gibi bu crackli harita 300 MB'ın üzerinde, yani 8 GB'a göre tabii ki çok daha hızlı yükleniyor. Harita güncellemesi devam ediyor.
Bakın şimdi çok hızlı bir şekilde yükleyecek. Versiyon 7 ve üzerinde R-Link klasörü içerisinde Force Update TXT diye bir dosya oluyor. Ama yine kanalımda nasıl kullanıldığını gösterdiğim SKU Creator programı var. O SKU Creator programı zaten Force Update TXT'yi kendisi otomatik olarak koyuyor ve universal lisans ekliyor. Ben kendi haritamda kendi lisansımı kullandım. Sizlerle paylaşacağım haritaya universal lisans koyacağım. İsterseniz siz kendi R-Link'inize ait, daha doğrusu kendi navigasyonunuza ait lisans dosyasını kullanabilirsiniz. Harita güncellemesi devam ediyor. Bunu Başarsoft'la yapanlar da var. Başarsoft da güzel bir harita. SKU Creator programı kullanarak onunla da kendinize harita yapabilirsiniz. Ben igo Here kullanıyorum ama Başarsoft'un bazı grafikleri, POI'leri çok daha güzel olduğunu söyleyen arkadaşlar var. Evet, güncelleme tamamlandı. Şimdi soracak sileyim mi diye. Hayır diyorum. Şimdi bekliyoruz. Navigasyon bir istikrar bulacak. Yeniden mevkimizi bulacak. Ve sonra ben sürüme bakacağım. 2021 Q2'nin yüklendiğini hep beraber göreceğiz. Now, daha sonra da sürüm şeklinde bulabiliyorsunuz. Ayrıntılara giriyorum. 3B yapılarla başlayalım. Bakalım. Türkiye 2021 Q2 olmuş. Burada gördüğünüz gibi. 3B işaretler. Yine bunu da güncelledim. Dosyanın içerisinde var. Hemen bakıyoruz. 2021 Q2. Poiler Türkiye 2021 Q2. Asıl neye bakıyorum? Tabii ki haritalara. Hemen Türkiye'yi bulayım. Evet, 2021 Q2 oldu Türkiye haritası. Böylece haritamı ben güncellemiş oldum. Burada trafik hizmetinin açık olup olmadığını görebiliyorsunuz. Türkiye'de çalışmıyor maalesef. Renault kapattı bunu. Aboneliğiniz olsa bile çalışmıyor. Ve radarlar da var. Ben radarları da ekledim. Şöyle gösterebilirim. Evet, burada radar var. Evet. Yani bunda radar dosyaları da kayıtlı. Otomatik olarak benim paylaştığım dosyada radarları da göreceksiniz. Şöyle kaydırayım. Bilgi diyeyim. Yani radarların da yüklü olduğunu göreceksin. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.